Mən sənə heç gələ bilmədim. Lakin öpmək üçün ayaqlarından boz bulanı suyum geldi sənə. Arazdan gönderdim ben sənə sevgimi. Gözel Veten Azerbaycan. Dede Şehriyar apardım ben uşaqlığıma. Nağıllarda dinledim seni. Qurt yenə əlləşir, şən gülüm, şün gülüm, mən gülümdən. Durmadan çöllerde gezdir. Saçı suray, donu daray hanım. Cırtdan da yine oyadı. Hele de yekelmedi tükü ipek cücelerimin. Sakin aday kızım da oynayır. Ben seni, ben seni körpe yüreğimle sevdim. Gözel Veten, Azerbaycan. Sürmeli cuhuru, İğdir'den seyreledim seni. Dedem Korkut'ta taptım ben seni. Nesimi'de sığmadım bu cihana. Şah Hetayi'de yandım eşk oduna. Fuzuli'de gördüm Türk'ün heybetini. Vagıf'ta dile geldim. Semed Vurgun'da gezdim Mugan'ı. Üzeyir'de oldum musiki. Resulzade'de tattım istiklali. Ehmed Cevad'la çırpındım. Bakıp ay ulduzlu bayrağıma. Sabir'de durdum, düşündüm. Vahit'te oldum Gezelhan. Hacı babamda oldum name. Şehriyar'da çıktım dağlara. Aşık Elesker'de vuruldum sene. Gözel Veten Azerbaycan. Mahnıda, mügamda yaşadım seni. Dinledim Arazbarını, oldum mehzun. Cengi Köroğlu'da kaynadı kanım. Karabağ şikestesinde tutmadı elim ayağım. Sarı gelinde aşık oldum sudan gelen sürmeli kıza. Yüreğimi verdim. Üç telli, dört telli, beş telli durnama. Aparsın versin sevgili cananıma. Su septim küçelere ki yar gelende toz olmaya.
Daşlı dalanda gezdim. Baktım ki her yanım gül çiçekti. Yar da bize konağa geleceğiydi. Gözü yolda kalıbdı lalelerin. Fikrinden geceler yatabilmirem. Geceler yuxusuz koydun beni. Gözel Veten, Azerbaycan. Yalçın değer sene can. Ey güzel veten, Azerbaycan. Hemişe, hemişe tüstün ocağın. Öpülmelidir senin torpağın. Gözel Veten, Azerbaycan. Ey güzel veten, Azerbaycan.